Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine harika bir konuyla yine karşınızdayım. Acaba şirketimizde, dükkanımızda neleri muhasebesel anlamda gider olarak gösterebiliyoruz, neleri gösteremiyoruz? Şimdi mükemmel bir özlü sözümü söylemek istiyorum size. İşle ilgili, işçiyle ilgili ve iş yeriyle ilgili olan bütün giderler kanunen kabul edilen giderlerdir. Yani muhasebesel anlamda gider olarak yazabilirsiniz. Bu mottoyu lütfen unutmayın. Şimdi bizler evet müşavir olabiliriz. Kanunun da vermiş olduğu birçok işte madde var. Şunlar indirilir, bunlar indirilir, bunları indiremezsiniz, bunlar kanunen kabul edilen gider yazamazsın, edilmeyen gider yazman lazım diyorlar mı? Evet. Çok istisnai kanunları zaten hepimiz biliyoruz. Ama genel olan kanunlarda biz şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani insanız arkadaşlar. 130 tane, 230 tane, 530 tane maddenin tamamını ezberleyemeyiz. O yüzden ben hep ne diyorum? Mottomuz neydi? İşle ilgili, işçiyle ilgili ve iş yeriyle ilgili olan bütün giderleri indirebiliyoruz. Peki diyeceksiniz ki benim şahıs şirketim var, limitetim var, AŞ'm var, ben neleri indirebilirim? Şimdi öncelikle şirket türünüze bakmayacağız burada. Burada bakacağımız şey ana faaliyet konunuz, kodunuz. Neydi ana faaliyet konumuz? Kodu olan bir NACE kodumuz var değil mi? Bir NACE kodu veriyorlardı bize. Vergi dairesinde, vergi levhasında yazıyor muydu? Evet. Şimdi birden fazla NACE kodu alabilirsiniz ama ana faaliyet konunuz tepede, taponda bir numara bir tanedir. Örnek verelim. Mesela kuaförünüz var. Şimdi bunu örneği niye verdiğimi daha sonra size anlatacağım. Kuaförünüz var. Kadın berberi, erkek berberi vesaire bir şeyleriniz var. Bakın şimdi burada hemencik size bir örneğim var. Ruj. Ne yaptım? Benim kadın kuaförüm var. Küçük bir işletmeyim. Şahıs olabilirim, basit olabilirim, işte limited de olabilirsiniz, AŞ de olabilirsiniz. Gittim kuaför salonumda kullanmak için gelen hanım ablalara makyaj yapmak için gittim ruj aldım. Bakın bunu indirebilirsiniz. Doğru mu? Elektriğiniz, suyunuzu, doğalgazınızı, yakıtınızı, yakıt derken doğalgazdan bahsediyorum. Bunları indirebiliyorsunuz. İşte çay kahve ikram ediyorsunuz, bunları indirirsiniz. Temizlik malzemesi indirebilirsiniz. Personellerinize yemek veriyorsunuzdur, bunları indiriyor olabilirsiniz. Bakın ne aldık? Gittik bir tane ruj aldık ya da 5 tane 10 tane aldık, oje aldık. Ne bileyim işte diğer makyaj malzemesi aldık, fön makinesi aldık, fırça aldık, makas aldık. Bunları indirebiliyor muyuz? Evet. Şimdi diyeceksiniz ki neden?
İşle ilgili. Doğru değil mi? Benim işim kuaförlük değil mi? Evet. Hanım ablaların saçını kesmiyor muyum? Bana makas lazım mı? Lazım. İşte makyaj yapmıyor muyum? Ruj lazım mı? Lazım. Şimdi rujumu şöyle koyuyorum ve devam ediyorum. Ben niye kuaförden örnek verdim? Efendim yıllar yıllar önceydi. İnanılmaz bir, enteresan bir durumla karşı karşıya kaldım. Ben şok tabii. Bir tane kuaför mükellefimiz vardı. Gittim işte fişleri, faturaları falan alıyoruz. Aldım. Hanım abla, kuaförün sahibi şöyle bir şey yapmış. Ben müşterilerime alkollü bir kokteyl yaptım. Alkollü bir eğlence gecesi yaptım dükkanımda. Gittim bilmem ne marketten alkol aldım. Fişi de bu. Bunu indirin. Şimdi ben şok içerisinde kaldım, böyle kaldım. Lal oldum resmen. Neden? Sevgili dostlar, kuaförsün ya, alkolle ne işin var? Kokteylde alkolün ne işi var? Kendin yapabilirsin ama bunu bana diretemezsin. Bunu kanunen kabul edilen gider olarak bana gider yaz. Bir de üstüne üstlük yazar kasa fişi. Ay kurban olayım. Yıllardır bir kanunumuz var. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Yazar kasa fişleri aslında bunu işleyebileceğiniz bir fatura değil de siz de faturasınız, arşiv kesiyorsunuz, kağıt faturasınız. Kanun diyor ki gittin dükkanına herhangi bir şey aldın, 1 TL dahi olsa sen fatura istersen sana satış yapan kişi, kurum sana fatura kesmek zorunda. Yazar kasa fişi olmaz diyor. Nedir o? Şahıslara verilen, hani şirketin yoktur, gider göstermeyeceksindir. Ben gitmişimdir marketten eve alışveriş yapmışımdır, bana yazar kasa fişi verirler. Ama dükkanıma alışveriş yapıyorsam 1 TL bile olsa derim ben. Ne yapacaksınız? Faturanızı alın. Fatura işlenir. Fatura kanunen kabul edilen giderdir. Yani söz uçar, yazı kalır. Ben şok tabii. Kuaföre geri dönelim. Ablacığım diyorum bu mümkün değil. İndiremezsin diyorum yani. Yok diyor, indirin. Ben diyor müşterilerime diyor eğlence yaptım. Alkolü indirilebileceği birkaç tane yer vardı. Tekel bayileri. Çünkü adamın aldığı sattığı iş o. Alıyor, satıyor. Ne bileyim alkollü restoranlar. Alıyor, bunu bize satıyor mu? Yemek yerken içki isteyenlere. Evet. Bunun dışındakileri nereye indiriyorsunuz? Kanun açık ve nettir. Alkollü içecekler eğer iş kolunda yok ise bununla ilgili olan hiçbir şeyi indiremezsin. Fiş de alsanız, fatura da alsanız. Mesela diyelim ki benim bir AŞ'm var, limited'im var. Bak şahıs şirketim de yok, yukarıdayım.
Gittim. Ne şirketim olsun? İşte yazılım şirketim olabilir. Değil mi? Mesela biz BirFatura olarak yazılım şirketiyiz. Şirketim var. Gittim işte müşterilerimle yemek yiyorum. Bizi kullananlarla yemek yiyorum. Alkollü bir restoranda. Fatura kestirdim, oraya alkol yazıyor. Düşemezsin. Olmaz. Aslında kanun dediği bir şey daha var. Alkol içerikli olan faturaların tamamını yok sayacaksınız diyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle bir şey yapıyor. Yemek demiş 1000 lira, alkol demiş atıyorum 500 lira aynı faturanın içerisinde. 1000 lirayı gider yazıyor, 500'ü kanunen kabul edilmeyen gider yazıyor. Daha sonra teftişe gelindiği zaman o fiş, fatura iptal oluyor. Lütfen vergi kanunlarının detayına bakalım. Hani hop ben bunu yaptım, ben bunun usulünü böyle yaparım. Ya ben hep ne diyorum? Geleceği düşünün. Sen o 1000 liraya bugün düşersin, 500'ü düşmezsin. Tamam, 500'ü düşmeyeceksin zaten. Kanunen kabul edilmeyen gider alkolle alakalı. 1000 lirayı düştün. Ne olacak? Seni denetlemeye gelmeyecekler mi? Ben hep ne diyorum? 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra gelebilirler mi? Onu düşemezsin. Başka bir örnek verelim. Gittim. Bakın yazılım şirketiyim yine. Birçok personelimiz var. Personelime yemek çıkarıyorum. Düşebilir miyim? Ne yapıyorduk? Mottomuz neydi? İş ile ilgili, işçi ile ilgili, iş yeriyle ilgili. Bu hangisi? İşçi ile alakalı. Dükkanımı boyattım. İş yerimi boyattım, binamı boyattım. İş yeriyle alakalı mı? Evet. Pencereleri değiştirdim, bilgisayar aldım. İşimle mi alakalı? Evet. Koltuk aldım, bilmem ne aldım, araba aldım. Neydi? Ticari araç. İşimle mi alakalı? Evet. Bunlar gider yazılabilecek kalemler midir? Evet. Şimdi bütün işletme sahiplerine öncelikle ve akabinde bütün meslektaşlarıma burada sesleniyorum. Öncelikle iş kolunuz nedir? Ona bakıyorsunuz. İşle ilgili, işçiyle ilgili ve iş yeriyle ilgili giderleri zaten. Şimdi biz 300, 500, 600 tane madde var. Ben nereden ezberleyeyim bunu? Ezberleyemem ki, ben de ezberlemedim. Ben de bilmiyorum, emin olun 600 tane kanunen kabul edilen giderin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama benim mottom işçi, iş yeri ve işle ilgili. Bu üç kelimeyi hiç unutma. Siz de unutmayın. Ne yaptık? Benim dükkana, şirkete işte dedik ya personellere yemek alıyoruz, getiriyoruz vesaire, bunları indireceğiz. Çikolata aldım. Jelibon aldım. Düşebilir misiniz? Şimdi jelibon ne alaka? Personele jelibon mu dağıtıyorsun? Yemek mi? Şimdi bunu da incelenir arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Ya bir şey olmaz. Çikolata aldım düşeyim. Jelibon aldım düşeyim. Lütfen dikkat edin. Bunlar bizim için çok önemli. Evet, yine çok harika bir konunun daha sonuna geldik. Umarım sizi aydınlatmışımdır. Ne diyoruz? Tekrar her şeyi bırakın. Mükemmel mottomuz ne? Tekrar tekrar belki 1 milyon kere söyleyeceğim ve söylemeye devam edeceğim. İşle ilgili, işçiyle ilgili ve iş yeri ile ilgili olan bütün giderler muhasebesel anlamda gider yazılabilir. Yazar kasa fişi almayın.
Fatura alın, fatura her şeye bedeldir, söz uçar, yazı kalır diyoruz ve bugünkü harika videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Yine tekrardan söylüyorum. Anlatmamı istediğiniz, merak ettiğiniz konular varsa Gizem Kesilmiş Instagram, Facebook ve LinkedIn adreslerine DM'den yazabilirsiniz. Ayrıca BirFatura Instagram, Facebook ve LinkedIn adreslerine DM'den yazabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Gizem Hanım biz bunu da merak ediyoruz, bize anlatır mısınız diye. Memnuniyetle sizlere bilgi vermekten onure olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.